Hadi bakalım bebişim. Show time.
Show time değil öküz. Show time. Bir de İngilizce konuşmaya çalışmıyor mu? Deli ediyor beni bu adam ya.
Bir sus lan. Bir sus. Al bakalım. Defter burada. <laughs> Pınar'ına söyle de sana torpil yapsın. Hiç bekletmeden alsın seni içeri. Oğlum hazır yuttu kız numarayı. Hiç kıllanmadan iki dakikada sayar parayı eline.
Yok hocam. Ben Pınar'dan öyle torpil morpil isteyemem. Bizim aramızda seviyeli bir ilişki var.
Vay yesinler sizin seviyeli ilişkinizi. Oğlum başkasına denk gelirsen senden bir ton resimli kimlik mimlik isteyecekler şimdi. Yanarız sonra.
Ulan ben zaten senin gibi bir kazmayla yolum kesiştiğinden beri yanıyorum. Söndürenim yok.
Yürü lan al. Yürü. Çok konuşma. Git al gel şu parayı. Bekliyorum burada.
Mısır öküz. Büyüklerine karşı biraz saygılı ol. Bak etrafına, herkes bize bak. Yaşlı bir bayanla konuşuyorsun. Terbiyesiz.
Ver Necmi öpeyim.
Bırak, siri. Yalaka. Show must go on.
Allah. Pala. Pala. Diko. Şşt, şşt. Allah.
Pala.
Efendim teyze?
Palandöken'de bulundun mu yavrum? Bir akrabama benzettim de.
Yok teyze, bulunmadım. Dünya küçük. Herhalde sen beni birine benzettin.
He, herhalde insan insana benzer yavrum. <laughs> Herhalde.
Ya ben fiş almayı unuttum.
Al yavrum al. Dünya sandığından da küçük. Koca memlekette başka banka kalmadı. Geldi yanıma oturdu pala. Ya bu macera sapıttı. Israrla devam ediyor.
Aldın mı yavrum?
Aldım teyze.
Maşallah, aferin yavrum, aferin. Yavrum! Senin numaran kaç?
Ne numarası teyze?
Ayak numara. Ne numarası olacak yavrum, sıra numaran?
Ha. yirmi beş.
Ha iyi. Üç kişi var yani aramızda. Güzel. Bir şeye mi baktın yavrum?
Ya teyze benim seni bir yerden gözüm ısırıyor ama. Sen nerelisin?
Adanalıyım yavrum.
Esah mı?
Esah.
Abu.
Adanalıyık, Allah'ın adamıyık.
Adamıyık derken?
E yani lafın gelişi yavrum. Bilirsin Adana'nın adamı da adamdır, kadını da adamdır.
Ha?
<laughs>
Ağzına sağlık ya, vallahi öyle ya. <laughs>
Ya maşallah bir kilo da bıyığı var. Sen nerelisin yavrum?
Teyze nereli olabilirim? Tabii ki Adanalıyım. Ceyhanlıyım.
Hey! Adanalı mısın? Kurban olurum ben sana yavrum benim. Can, can. Le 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 le. Maşallah gel öpeyim seni. Bak kan çekti görüyor musun? Yavrum benim kurban olayım, çok sevindim. Sen ne iş yapıyorsun yavrum?
Ben emniyette memurum teyze. Başkomiserim.
He, öyle mi? Başkomiser. Ne güzel. Bütün gün suçluları peşinden koşturuyorsun yani. He?
He.
Allah yardım etsin. Peki hiç yakalayamadığın olmadı mı evladım?
Yok teyze. Evelallah. Yani elimizden bir uçanla bir kaçan teyze işte. <laughs>
<laughs> Aferin yavrum, aferin yavruma kurban olurum ben sana. Maşallah, hepsini yakaladın yani öyle mi?
Yani bildiğim kadarıyla evet.
Hey yavrum hey.
Pınar!
Pınar?
Pınar! Benim yavrum o. Karşı komşum. Şu güzelliğe bak yavrum benim yavrum. Sana kolay gelsin. Allah yardım etsin. İnşallah yakalarsın suçluların hepsini. Hepsin neyse. Kolay gelsin yavrum. Pınar! Pınar yavrum, li, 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 yavrum benim. Nasılsın? Nasılsın yavrum benim? İyi misin?
İyiyim Lezzet teyzeciğim. Sen nasılsın?
İyiyim yavrum, sağ olasın. Ben maaşımı almaya gelmiştim.
Tamam Lezzet teyzeciğim. Hemen hallederiz.
Ulan ben bu kadını nereden tanıyorum arkadaş ya? Ulan bu benim rahmetli anamın arkadaşı falan mı yoksa? Hiç yabancı gelmiyor ya.
Tarık nasıl oldu yavrum?
Hala hastanede Lezzet teyzeciğim.
Vah vah vah. Yazık yazık yazık. Demek dayanıksız çocuk. Bak. Bu apartman çocuğu. Bu dediğimi dikkate al. Dayanıksız bu. Defol.
<laughs>
Bak. Mesela benim Fikum. Hayatta hastane yüzü görmedi. Her gül gibi çocuk maşallah.
Maşallah, maşallah.
Sen de Zeyne gibi kızsın maşallah. Daha iyilerine layıksın.
Aman Lezzet teyze.
Ay.
Lezzet teyzeciğim.
Maşallah maşallah.
Lezzet teyze, maaşın.
Sağ ol yavrum. Teşekkür ederim. Kurban oldu. Akşam yemeğe de gel, olur mu yavrum?
Tamam, tamam.
Hah, akşam bekliyorum. Hadi görüşürüz yavrum.
Görüşürüz Lezzet teyzeciğim.
Yavrum, anana selam söyle.
Rahmetli oldu ama.
Öyle mi?
Hı.
Başın sağ olsun yavrum, Allah rahmet eylesin. Ben de senin anan sayılırım.
Sağ ol teyze, sağ olasın.
Kurban olduğum kolay gelsin hadi.
Güle güle teyze.
Görüşürüz yavrum. Bıyığına kurban olayım senin. Allah zeval vermesin, hayırlı görevler olsun yavrum.
Allah Allah.